Merhaba, hayırlı cumalarınız olsun canlarım benim. Nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı sabahlarınız olsun bacılarım, kardeşlerim. İnşallah iyisiniz. Cumanız mübarek olsun, sabahınız hayırlı olsun. İşe gidenler hayırlı sabahlar olsun. Kahvaltı edenler balına şeker olsun. İşleriniz, güçleriniz rast gitsin canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Cumanız mübarek olsun. Onun için bacım size bir kısa video yapacak cuma için. İnşallah siz de iyisiniz canlarım benim. Evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz, YouTube kanalıma. Bacılarım, kardeşlerim, hepiniz işiniz, gücünüz rast gitsin. Selametle gidin, gelin canlarım benim. Çoluk çocuğunuz için de Allah sizi ayağınızı taşa değdirmesin. Çoluk çocuğunuza hepinize ömür versin canlarım benim. Kaza belada uzak olsun. Ben de sabah kalktım. Kuşluk namazımı dedim kılayım. Bir de size cuma için bir kısa video yapayım dedim. Canlarım, gurbetçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Bütün Türkiye'nin cuması mübarek olsun. Siz de iyisiniz canlarım benim. Size de burada selam olsun, hayırlı sabahlar olsun. Sayın sevgili takipçilerime de sabah hayırlı olsun, selam olsun. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Canlarım benim. Çok teşekkür ederim. Abone oluyorsunuz. Ablanızı izleyin. Ablanız da abonenizi esirgemeyin. Selametle canlarım benim. Allah'a emanet olun.